Merhaba arkadaşlar, bu videoda bileklik ve küpeden oluşan bir çalışmanın yapımının anlatımını paylaşıyorum sizlerle. İnci ve kristal kullanmış olduğumuz bir çalışma bu. Yapımı son derece kolay, çok hızlı bir şekilde yapıp kullanabileceğiniz bir model. Evet, modelimiz bu. Şimdi modelimizin malzeme listesine bir bakalım. Modelimiz için gereken malzemelerimiz on bir sıfır kum boncuk kullanıyorum. Benim kullandığım kum boncuklar da böyle ipte dizi boncuk. dört milim piramit kristal kullanıyoruz. dört milim inci boncuk kullanıyoruz. Bunun yerine normal kristal de kullanabilirsiniz. Yuvarlak kristal de kullanabilirsiniz. Evet, bunu misina ile örüyorum. Bu örgüyü. on altı milimlik misina kullanıyorum ben. on beş milimlik misina ile çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Küpe için küpe klipsi, herhangi bir küpe klipsi kullanabilirsiniz. Hani ben bunu tercih ettim ama herhangi bir klips kullanabilirsiniz. Ve bileklik için papağan, böyle uzatma zincirli bir halka, yine klipsimizi tutturmak için halkaya ihtiyacımız var. Tabii ki bir de boncuk iğnesi. on altı numara Royal'in iğnesini kullanıyorum ben. Evet, malzeme listemiz bu şekilde. Şimdi modelimizin yapımına geçebiliriz. İğnemize dört tane kum boncuk alarak örgümüze başlıyoruz. Evet, ipin altına doğru çekiyorum ve bütün boncukların içinden bir kere daha geçiyorum. Yine ipin arka kısmında kapama öreceğim payı bırakıyorum. Yani iki boncuk ilerliyorum. Evet, bir boncuktan daha geçiyorum. Bir inci boncuk, iki tane kristal, bir inci boncuk alıyorum. Evet, almam gereken boncuk grubu bu. İpin çıktığı boncuğun arkasından geçiyorum. Boncukları buraya yerleştiriyorum. Şimdi inciden ilerliyorum yukarı yönde.
Ve kristalden de geçiyorum. Ve tepeye çıkıyorum. Olmam gereken nokta burası. Bir kristal, iki tane inci boncuk alıyorum. Yine ipin çıktığı kristalin arkasından geçiyorum. Geçişim sadece kristalden olacak. Evet, bu şekilde de inciler yan yana, kristaller yan yana geliyor. Şimdi kristalin içinden yine sadece kristalden geçerek geriye doğru dönüyorum. Şimdi bu defa iki tane inci bir kristal alıyorum. Şimdi bir öncekinde kristali almıştık önce, sonra incileri almıştık. Bunda da tersini yapıyoruz. Önce incileri alıyoruz, sonra kristali alıyoruz. Yine sadece kristalin içinden geçiyorum, tersinden. E şimdi bu noktadan itibaren iki tane inciden ilerliyorum. Her bir kristalin aralığına ikişer tane inci yerleştirdik. Şimdi buraya da inci yerleştirmemiz gerekiyor bu noktaya da. İncilerden ilerliyorum. Tekrar kristalin içinden örgünün içine doğru geçiyorum. Karşıdaki kristalden de örgünün dışına doğru çıkıyorum geçerek. Evet, örgüm bu şekilde. Buraya da iki tane inci boncuk alıyorum. Yine sadece kırmızı kristallerden geçerek buraya da incileri yerleştiriyorum. Evet, örgümüzün bu, bu aşamadaki görüntüsünün bu olması gerekiyor ve şu anda da sadece kristalden ipim çıkış yapmış durumda. Şimdi hemen önümdeki inci boncuktan, kum boncuktan geçiyorum. Tekrar kum boncuğun yanındaki inciden de geçiyorum.
Şimdi bütün incilerin aralarına birer tane kum boncuk yerleştireceğim. Bir kum boncuk alıyorum. Bir tane inci ilerliyorum. Bir kum boncuk alıyorum. İnciden geçiyorum. Yine son kum boncuğumu da yerleştirirken inciden geçiyorum. Evet, bütün inci boncukların arasına kum boncuk yerleştirmiş oldum. Şimdi bu dörtlü boncuk grubunu oluşturacağım her bir kum boncuğun üzerine. Bu nedenle de bir sonraki kum boncuğa gelmem gerekiyor. Şimdi biz bu kum boncuktan birkaç defa geçeceğimiz için bu kum boncuğu atlayalım. Daha sonraki geçişlerimizde zorlanmamak için kum boncuk, inci ve kum boncuk ilerleyelim. üç tane kum boncuk alıyorum. Yine ipin çıktığı kum boncuğun arkasından geçiyorum. Bir inci, bir kum boncuk ilerliyorum. Tekrar üç tane kum boncuk alıyorum. Yine ipin çıktığı kum boncuğun arkasından geçiyorum. Bir inci, bir kum boncuk ilerliyorum. Evet, bunu bütün kum boncukların üzerine uyguluyoruz. Şimdi son dörtlü grubu da oluşturduktan sonra inciden geçiyorum. Kum boncuktan ilerliyorum. Evet, şu ana kadarki örgümüzün görüntüsünün bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi buradan devam edeceğiz. Evet, şimdi bundan sonraki aşama dörtlü gruplar, dörtlü grupların yanındaki kum boncuklardan yararlanarak ve kum boncuk alarak incilerin üzerini kapatmak. Şimdi yandaki kum boncuktan örgünün dışına doğru geçiyorum.
İki tane kum boncuk alıyorum. Karşıdaki dörtlü grubun yan boncuğunu kullanarak dışarıdan içeri doğru, yani örgünün içine doğru geçiş yapıyorum. Dipteki kum boncuktan geçiyorum ve yine yandaki kum boncuktan örgünün dışına doğru ilerliyorum. Tekrar iki tane kum boncuk alıyorum. Aynı şekilde dörtlü grubun yan boncuğundan örgünün içine doğru geçiyorum. Dipteki kum boncuktan, ikincinin arasındaki kum boncuktan geçiyorum ve diğer kenardaki yan boncuğa geliyorum. Pardon, iki tane boncuk alıyoruz. Evet, bütün kenarları bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi sona geldiğimde yine aynı şekilde iki boncuk alıyorum. Son incinin üzerini kapatacağım. Karşıdaki boncuktan geçiyorum. Tekrar bu dipteki boncuktan ilerliyorum. Şimdi burada inciden geçiyorum. Evet, örgümün kenarları, çiçeğimin kenarları bitti. Sadece iç kısmına boncuk yerleştireceğim. Şu anda ip inciden çıkış yapıyor ve kırmızı kristalden geçiyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Karşıdaki kırmızı kristalden geçiyorum. Şimdi burası benim örgümün orta noktasıydı. Bu ipimin de bunun tam karşısındaki orta noktaya gelmesi gerekiyor.
Hemen ipin yanındaki inciden geçiyorum. Kum boncuktan geçiyorum. Şimdi bu geçişlerle örgüyü ortalamış oluyorum. Tekrar yandaki kum boncuktan. Evet, hemen ipin üzerindeki kum boncuktan da geçerek tepedeki boncuğa kadar geliyorum. Tepedeki boncuktan da geçiyorum. Tekrar göstereyim. Bu şekilde de örgümü ortalamış oldum. Şimdi bu noktaya ara bağlantı yapacağım. Şimdi ara bağlantımız için dört tane inci boncuk alıyoruz. Yine ipin çıktığı kum boncuğun arkasından geçiyorum. Evet, bir inci boncuk ilerliyorum. Bir kum boncuk alıyorum. Bütün bu aralara birer tane kum boncuk yerleştiriyorum. Şimdi biraz daha sağlam olması için bu dipteki kum boncuktan ve inciden geçiyorum. Evet, bir kum boncuk, bir kristal, kırmızı kristal, bir kum boncuk alıyorum. İpin çıktığı incinin tam karşısındaki inciden ve çaprazdan geçeceğim.
Evet, bunun üzerine de kristali yerleştiriyorum ve kum boncuktan geçiyorum. Şimdi örgümüz bu şekilde devam edecek. Tekrar bu motifi aynen buraya uygulayacağız. Ama önce dörtlü grup yapmamız gerekiyor oraya. üç tane boncuk alıyoruz. Yine ipin çıktığı boncuğun arkasından geçiyorum. Tepedeki boncuğa kadar ilerliyorum. Evet, sonra bu grubu başında nasıl başlamışsak aynı şekilde bu noktalara devam ediyorum. Yalnız şuraya kapama kısmını da yapalım. Evet, bu kısma iğnemi takıyorum. Ve yedi tane kum boncuk alıyorum. Yine aynı şekilde ipin çıktığı boncuğun arkasından geçiyoruz. Boncukların içinde dolaşıyoruz. Evet, tekrar buradaki boncukların içinden iple dolaşarak en son ipi kesiyoruz. Şimdi buradan itibaren motifi bir kere daha şöyle hızlı bir şekilde göstereceğim. Bir inci, iki kristal, bir inci boncuk alıyoruz. Ve ipin çıktığı boncuğun arkasından geçiyorum. Evet, bir inci bir kristal ilerliyorum. Bir kristal, iki tane inci boncuk alıyoruz. Sadece kristalin içinden geçiyorum. Ve yine en son koyduğum kristalden geriye doğru dönüyorum. Şimdi de önce iki tane inci boncuk, sonra kristal alıyorum. Yine kristalin içinden geçiyorum. Evet, burada iki tane inci ilerliyoruz. Ve kristallerden geçiyorum.
İki tane inci boncuk alıyorum. Yine sadece kristallerden tekrar geçerek bunları yerleştiriyorum. Şimdi kum boncuk yerleştiriyorum bütün incilerin arasına. Evet, kum boncukların üzerine de üç tane kum boncuk alarak dörtlü gruplar yapıyorum. Yine ilerlememde bir sonraki kum boncuğa kadar oluyor. Evet, bu noktaya kadar ilerledikten sonra iki tane kum boncuk alıp incilerin üzerine boncuk yerleştiriyorduk. Bütün boncukların üzerini kapattıktan sonra inci boncukların en son inciden çıkıyorum. İncinin hemen önündeki kırmızı kristalden geçiyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Karşı kristalden çıkıyorum. Evet, burada önemli olan örgüyü ortalamaktı. Örgünün tam ortasından çıkmam gerekiyor. Kristalin hemen yanındaki örgünün ortasına doğru olan inciden çıkıyorum. Dipteki kum boncuktan geçiyorum. Evet, yan boncuktan ilerleyip tepedeki boncuktan geçerek örmem gereken noktaya kadar ilerlemiş oluyorum.
Evet, bu şekilde de ortalamış oldum örgümü. Evet, bilek boyumuza gelinceye kadar örgümüz bu şekilde devam edecek. Evet, örgümü tamamladım ben. Bu boy benim için yeterli olacak. Şimdi sona geldiğim zaman bu başına yaptığım kapama bölümünün aynısını bu noktaya da yapıyorum. Örgümü tamamlıyorum. yedi tane boncuk alıyorum. Ve kum boncuğun arkasından geçiyorum. Yine boncukların içinden dolaşarak hem burayı pekiştireceğim hem de örgümü içinde dolaşarak ipimi yok edeceğim. Evet, ipi yok etmek için geçebildiğim boncuklardan geçiyorum. Şimdi bu şekilde ilerleyerek sağlam olduğunu düşündüğüm bir noktada ipimi keseceğim. Evet, zinciri de diğer kenarına takacağım. Evet, bilekliğimiz hazır. Şimdi küpe içinde başlangıçtan bu noktaya kadar örüyoruz. Ve bu kum boncukların içinden bir kere daha geçerek burayı bir iyice pekiştiriyoruz. Şimdi bu noktada iki tane inci boncuk, bir tane kum boncuk alıyorum. Örgüye doğru çekiyorum. Kum boncuğu atlayarak sadece incilerin içinden iğneyle geriye doğru dönüyorum.
Ve dipteki kum boncuğun ipin çıkış yönünün tersinden tekrar iğne ile geçiyorum. Ve şimdi incilerden tekrar yukarı yönde ilerliyorum. Ve kum boncuktan geçiyorum. beş tane kum boncuk alıyorum burada. Küpe klipsini takacağım. Halkayı takacağım. Kısmı yapacağım. Yine ipin çıktığı boncuğun tersinden arkasından geçerek halkamı oluşturuyorum. Bir kere daha yine boncukların içinden pekişmesi için ilerliyorum. Bu incinin üzerindeki dipteki boncuktan geçiyorum pekiştirdikten sonra. Ve tekrar örgünün içine doğru ilerleyeceğim. Önce incilerden iniyorum. Dipteki boncuklardan da ilerleyerek, evet, sağlam olduğunu düşündüğüm, çıkmayacağını düşündüğüm bir noktada ipimi yok edeceğim. Şöyle bir noktaya bir tane düğüm atabiliriz. Evet, ipimizi kestikten sonra klipsimizi yerleştireceğiz. Evet, klipsimizi alıyoruz. Önce zincirden geçiriyoruz. Halkadan geçiriyoruz. Sonra küpemizden geçiriyoruz halkamıza.
Evet, bu şekilde küpemiz de hazır oldu. Evet, hem bilekliğimizi hem küpemizi tamamladık. Umarım beğeneceğiniz, sizin için faydalı bir çalışma olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.